Evet, merhaba beyler. Bugün size mining nasıl yapılır? Çok sorular geliyor bunun için. O yüzden A'dan Z'ye her şeyi anlatarak çekeceğim şimdi. Evet, ilk öncelikle not defterime her şeyi yazdım. Elinizde ilk öncelikle 6 veya 8 GB bir kart bulunması gerekiyor arkadaşlar. Ve bu kartın mining ayarlarını bulmanız gerekiyor. Benim kanalımda birkaç tane kartın mining ayarları mevcut. Eğer elinizdeki kartlar 5500 XT 2060 veya 1660 Super veya RX 570 ise benim kanalımdan girip bakabilirsiniz bu kartın ayarlarını. Ayarlarını da bulduktan sonra arkadaşlar Binance ve Binance TR'ye kayıt olmamız gerekli. Binance ve gördüğünüz gibi Binance ve Binance TR'ye kayıt olacağız. Burada KYC olması lazım, yani kimlik doğrulama. Bunları da yapmamız gerekli yani kayıt sırasında. Daha sonra ise mining yapacağımız havuzun seçimi. Ben Ethermine'da yapıyorum arkadaşlar. Size de tavsiye eder miyim? Ederim. Evet, burada havuzumuzu da seçtik diyelim ki. Ethermine havuzunu seçtik. Daha sonra ise arkadaşlar hemen şuradan bakalım. Miner programının indirilmesi ve ayarları demişiz. Buradan arkadaşlar Ethermine'da sağ üstte bulunan Start Mining'e bastıktan sonra kartınız AMD ise buradaki programları, Nvidia ise buradaki programları herhangi birini yani indirmeniz gerekli. İndirdikten sonra ise genelde hepsi aynı oluyor. O yüzden kendi mining programım üzerinden size bir örnek göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir ekran geliyor karşınıza. Server burada gördüğünüz gibi sizden havuzun adresini istiyor arkadaşlar. Siz havuzun adresine hangi miner programı olursa olsun buradaki Avrupa adresini kopyalayacaksınız. Daha sonra ise sizden port istiyor arkadaşlar. Havuzun portunu 4444 veya 5555 yapabilirsiniz. Hangisinde çalışırsa, ben de 5555'te hata vermişti mesela, o yüzden 4444'te duruyor. Bunlardan birini yaptıktan sonra arkadaşlar daha sonra sizden cüzdan adresinizi istiyor. Yani çoğu miner programında böyle, yani sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Sadece server istediği yere, havuzun adresleri, cüzdanınızı istediği yere de Binance'dan Geliyoruz arkadaşlar, buradan cüzdan adresimizi bulmak için spot cüzdanı diyoruz. Daha sonra ise buradan ETH yazıyoruz. Ve buradan yatırma adresine girip A seçin diyor burada. Burada fark etmez. Çoğunda aynı adres çıkıyor zaten. Ethereum ağını seçebilirsiniz. Bu adresi kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Burada çıkan adresi. Ve buradaki cüzdan kısmına yapıştırıyorsunuz. Daha sonra burayı kapat deyip kaydete basıyorsunuz. Kaydete bastıktan sonra bakalım ne yapıyormuşuz. Ayarlarını gösterdik. Ethermine havuzu ödeme alma. Şimdi siz bu ayarları yaptınız ve mining'i yapmaya başladınız. Mining'i başlatmak için de mesela bu programda mineeth.bat dosyasına tıklamamız gerekiyor. Tıkladığınızda zaten direkt başlıyor mining'iniz. Başladı, siz kazımınızı yaptınız. Ethermine havuzunda minimum ödeme miktarı 0.01 Ethereum burada da. Burada daha doğrusu bunu ben ayarladım da. Yani 0.01 Ethereum olması gerekiyor ödeme almanız için. Ödemeyi nasıl alacağız? Evet, ödemeyi almak için de elinizde bulunan şurada yazıyor. Ne kadar, diyelim ki 0.01 Ethereum'unuz var veya burada ne kadar varsa artık ne kadar çekmek istiyorsanız buraya geliyorsunuz. Buraya çekmek istediğiniz Ethereum miktarını yazıyorsunuz şu bölüme. Daha sonra ise alttaki giveaway miktarı var. Arkadaşlar bunu ne kadar yüksek tutarsanız o kadar çok Ethereum'unuz transfer aşamasında kesiliyor. Transfer ücreti olarak alınıyor sizden. Ben 63 giveaway'de çekim yapıyorum genelde. Buraya ise IP adresinizi arkadaşlar mining yaptığınız bilgisayarın IP adresini yazıyorsunuz. IP adresinizi de bu siteden öğrenebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi benim IP adresim yazıyor. Bunu kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Çekmek istediğiniz Ethereum miktarı kaç gwei'de? Bu giveaway miktarı yatma hızını da belirliyor. Ne kadar, diyelim 500 gwei yaptınız. Çok hızlı yatar paranız ama aşırı kesinti olur. O yüzden pek acele etmenize gerek yok. Buraya da IP adresinizi yapıştırdıktan sonra buradan ayarları kaydedip çıkıyorsunuz. Daha sonra ise ödemeyi beklemeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Ödeme Binance'a geçtiğinde size zaten Binance üzerinden bir mesaj gelecek arkadaşlar. Ethereum olarak bu hesabınıza yatacak. Daha sonra ise arkadaşlar Ethereum olarak hesabınıza yattıktan sonra piyasalara geliyorsunuz. Buraya Ethereum diyorsunuz. Hemen al sat diyorsunuz arkadaşlar. Elinizde bulunan Ethereum'u buradan artık ne kadar Ethereum varsa burada %100 diyerek Ethereum'u sat diyorsunuz. Ethereum'u sat dedikten sonra bu USDT olarak hesabınıza tekrar yatıyor. Artık dolar olarak, yani USDT dediğim şey aslında dolar. Evet, dolar olarak hesabınıza yattıktan sonra arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi çekme kısmı var. Buraya giriyorsunuz ve Binance TR'deki USDT'ye de girip yatırma diyorsunuz. Daha sonra ise buradan TRC20 ağını seçip buradaki adresi kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Binance TR'den yatırmaya giriyorsunuz. TRC20 ağını kopyalıyorsunuz. Daha sonra ise Binance'daki çekme, USDT çekmeye girip buraya adresi yapıştırıyorsunuz. Buradaki ağı da TRC20 olarak seçiyorsunuz. Daha sonra ise buraya ne kadar miktar çekmek istiyorsanız o kadar yazıyorsunuz. Diyelim ki 100 dolar çekeceksiniz. 100 dolar çekmek için 100 yazıyorsunuz buraya. Daha sonra çekme diyorsunuz. Daha sonra size onay kodları gelecek. E-mailinize ve telefonunuza. Onay kodlarına girdikten yaklaşık 2 dakika sonra Binance TR'ye geçmiş olacak paranız. Binance TR'ye geldikten sonra ise piyasaya gireceksiniz. Bunu siz dolar olarak çekemiyorsunuz. O yüzden buraya USDT yazıp buradan elinizde ne kadar dolar varsa %100'ünü deyip satacaksınız. Sattıktan sonra bu hesabınıza TL olarak dönüşmüş bir şekilde yatacak arkadaşlar. TL olarak yattıktan sonra ise buradan çekme diyeceğiz ve buraya kendi IBAN'ımızı yazacağız. Kendi isminiz kesinlikle bilgileriniz doğru olmalı. Buraya kendi IBAN'ımızı yazacağız ve çekmek istediğimiz miktarı yazacağız. Daha sonra onayla diyeceğiz ve telefonumuza kodu gelecek tekrardan. Bu kodu da girdikten sonra buraya girmiş olduğunuz IBAN'a hafta içi hemen yatıyor arkadaşlar. Vakıfbank falan olursa, Vakıfbank olursa hafta içi hafta sonu fark etmez yani. Direkt 10-20 saniyede geçiyor hesabınıza. Eğer hafta sonuysa da diğer bankalarda hafta içini beklemeniz gerekebiliyor bazen. İşlem bu kadar yani, basit. Eğer bu video size yardımcı olduysa bir beğenip abone olup bana destek olabilirsiniz. Eğer aklınızda kalan bir soru varsa da altta yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.